Aa, merhaba Ozan Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar, merhabalar, iyi eğlenceler.
Afiyet olsun.
İyi eğlenceler.
Sağ olun size de.
Herkes de burada.
Aa, Ozan Beyler de gelmişler. Merhabalar.
Merhabalar, merhabalar.
İyi eğlenceler.
Sağ olun size de. Ne surat kızım?
Neden acaba? Sevgili iş arkadaşın şırfıntılar şırfıntısı Derya'nın doğum gününe geldik. Ondan olabilir mi?
Çağırmış kız, gelmese miydik yani Zeynep?
Gelmeseydik, gelmeseydik bize ne?
Allah Allah.
Bize ne gelmeseydik? Ha ben sana gel iki eğlenmek için karaoke bara gidelim desem gelir misin acaba?
Ya kızım buraya sahneye çıkıp şarkı söylemeye gelmedim herhalde. Kız doğum günü burada kutluyorsa ben ne yapayım?
Burada kutlayacak tabii ki. Tabii ki burada kutlayacak. Çıkacak sahneye şırfıntı, kaltak kaltak sallayacak kıçını başını. Gıcık şey.
Bence gıcıklığı sen yapıyorsun şu anda.
Yapıyorum. Çok da güzel yapıyorum. Yaparım da. Kaltaklar kaltak Derya'nın doğum gününde ne işimiz var?
Ya kızım iş arkadaşım benim o ya. Allah Allah. Görmüyor musun şirkette çalışan herkes burada. Benim gelmemem olabilir mi ya? Saçmalama.
Var mı?
Biz bu şirketten kazandığımız parayla geçiniyoruz kızım. İster sev ister sevme. Derya'nın doğum günü buradayız. Madem sevmiyorsun gelmeseydin o zaman. Allah Allah.
Oldu canım. Oldu. Çok güzel. Sen tek başına mı gelecektin?
Ya tamam aşkım uzatmayalım ne olur. Bir iki kadeh bir şey içer kalkarız tamam mı? Lütfen ya.
Hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok önemli bir gün. Neden? Çünkü çok sevgili Derya'nın doğum günü.
Tarihi şahsiyetin doğum günü. Sanki tarihi şahsiyet, yüzyılın şırfıntısı.
Şimdi hep birlikte Derya'ya iyi ki doğdun diyoruz. Yalnız konsepte uygun olarak herkes mikrofona söylüyor.
İyi, hadi bakalım.
İyi ki doğdun Derya.
İyi ki doğdun Derya.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Derya.
İyi ki doğdun Derya. İyi ki doğdun Derya.
Hadi kardeşim tamam bekleme yapma.
İyi ki doğdun,
Geç.
Pes Zeynep, pes yani ha.
iyi ki doğdun,
Hiç de iyi ki doğmadı, hiç de iyi ki doğmadı.
İyi ki doğdun Derya. İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun Derya.
Abicim bir sürü şarkı var ya burada. Neyi seçeceğimi şaşırdım vallahi.
Hı, çok şaşırma istersen.
Ay ben fikrimden geceleri söyleyeceğim galiba.
Ay ben hareketli bir şey söyleyeceğim ya. Böyle dans etmeli bir şey.
E, siz ne seçtiniz?
Yok biz daha seçemedik ya. Zeynep hadi seç bir tane bir şey buradan.
Oldu canım. Bir de şarkı mı söyleyeceğiz? Eğleneceğiz Derya doğdu diye eğleneceğiz. İstemez sağ ol.
Ya ne olacak? Gelmişiz karaoke böyle bir tane söyleriz, eğleniriz ya fena.
Hiç de eğlenceli olmaz. Hiç de eğlenmeyiz Ozan'cığım. Biz ne zaman ki ikimiz kendi arkadaşlarımızla, kendi kararımızla eğlenmek için bir karaoke bara gideriz, o zaman söylerim.
Ya aşkım, kimin için geldiğimizin ne önemi var güzel gözlüm ya? Biz bize gelmişiz farz edelim, söyleyelim biz.
Ozan lütfen, Ozan lütfen. Ay istemiyorum.
Ne olur fındık kurdum, üzme beni hadi ya.
Hayır.
Bir tane seçelim şuradan, hadi ne olur ya.
Ay bilemiyorum yani Ozan.
Ha? E tamam, gözümüzü kapatıp böyle rastgele bir şey seçelim, ne gelirse onu söyleyelim ha. Hadi aşkımsın benim, hadi.
Ya siz ne seçtiniz? Hadi ama Derya için söyleyeceğiz hepimiz bu gece.
Daha seçmedik, daha seçmedik, seçeceğiz.
Seçtik. Allah belanı versin söyleyeceğim ben.
Ne?
Allah belanı versin. Allah seni kahretsin.
Kızım.
Bana gelen sana gelsin.
Lan karaoke de söyle. Dur, karaoke de söyle.
Vay! Hayatımı sen mahvettin. Acımadın neler çektim.
<laughs> A- antrenman yapıyor, antrenman yapıyor.
Of, Allah belanı versin.
Lan star seçmesine gelmedik kızım, dur karaoke yapacağız.
Derya için söylüyoruz. Allah seni kahretsin. Ay damarlarım şey oldu, kulaklarım.
Selam. Nasıl gidiyor Ozan'cığım? Eğleniyor musun?
İyi iyi Derya, süper. Sen nasılsın?
E, keyfime diyecek yok vallahi. Çok mutluyum.
Oh, belli belli, iyi ki doğdun. <laughs>
Ee, şarkı seçtin mi? Ne söyleyeceksin?
Ne?
E, şarkı seçtin mi diyorum.
Ha ya yok seçmedim. Bu şarkı isimlerine bakıp gülüyordum ben de.
E, efendim anlamadım.
Şarkılara, şarkılara diyorum, isimlerine bakıp gülüyordum diyorum.
Gülüyor musun? İyi de niye ki?
Ya baksana şarkının adına bak. Tırmala beni, kaşı beni.
Ne yapayım, ne yapayım?
Ya sen bir şey yapma bu şarkı diyorum. Bayıra karşı yatır beni. Bu şarkı söylenir mi diyorum.
<laughs> Ama sen güzel şarkı söylersin be Ozan.
Ya kızım güzel şarkı söylerim de ya bu şarkı komik diyorum, bunu söyleyemem diyorum.
Hangi şarkı?
Ya tırmala beni, kaşı beni.
Kaşındın mı?
Ya kızım hani vardı ya bayıra karşı yatır beni, tırmala beni, kaşı beni yok. Kaşı beni, tırmala beni, kaşı beni.
Ay Ozan'cığım hiçbir şey anlamıyor. Biraz daha bağırırsan anlayacağım.
Ya kaşı kaşı lan kaşı, tırmala beni, kaşı beni. Bayıra karşı yatır beni.
Ne? Ne? Ne dedi ya?
Yok yok <laughs> pardon pardon. Şey, şarkıyı kaşı dedim söyle dedim. Tırm... Pardon ya Derya duymadı da parçanın adını. Baksana parçanın adı bir tuhaf. Kaşı beni, tırmala beni, bayıra karşı yatır beni şarkısı.
Ben tırmalayacağım seni, merak etme.
Yani hareket yanlış anlaşıldı. Ben ona izah edeyim diye Der, Derya'ya. Söylesene Derya!
Bence de bayağı domaldın, nesi yanlış anlaşıldı bunun.
Tövbe estağfurullah, tövbe ya.
Ee, herkes sırayla çıkıp çıkıp şarkı söylüyor. Derya hanımefendi ne zaman teşrif edecekler?
Ne? Söyler herhalde birazdan.
Karaoke barda kendi de doğum günü partisi organize ettiğine göre sesine de pek güveniyor herhalde hanımefendi.
Vallahi şarkı söylerken duymadım, ne yalan söyleyeyim. Ama küçükken şan dersi mi almış falan dersi öyle bir şeylerden bahsediyor.
Ne? Ay hayır. Ay şan dersi mi almış? Aman ukala bu karı be. Ukala.
Aman Zeynep yine başlama.
Ay hem güzelim hem yetenekliyim ayakları.
Tamam, tamam sevgilim, bir şey demedim.
Neye başlıyorum? Hiçbir şeye de başlamıyorum. Derya şırfıntısıyla ilgili gözlemlerimi beyan ediyorum sadece. Ne var bunda?
Bir şey demedim, tamam dedim sevgilim, tamam.
Ay hayır yalan mı? Allah aşkına söyle, yalan mı? Ortalıklarda böyle gezdiriyor. Orasını burasını kıç başı açıkta. Salak salak. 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 Aklı fikri öyle hep meydana atmak kendini. Alır, Allah bilir şimdi alır mikrofonu sabah kadar elinden bırakmaz.
Aa.
Evet, şimdi de alkışlarınızla doğum günü çocuğu Derya'yı sahneye davet ediyoruz.
Ha, hadi gözün aydın bak.
Teşekkürler, teşekkürler. Şimdi size Çadırımın Üstüne Şıp Dedi şarkısını söyleyeceğim. Hep beraber. Çadırımın üstüne şıp dedi damladı. Çadırımın üstüne şıp dedi damladı. Allah canımı almadı almadı. Allah canımı almadı almadı.
Bu ne biçim ses be? Iy, yeter
Veresiye
Ya bizim
artık.
vere vere kalmadı kalmadı.
için çok otantik bir şarkıyı mahvettin Derya.
Veresiye vere vere
Veresiye vermeyeceksin işte.
Derya yeter Derya.
Öyle veresiye her şeye vermeyeceksin.
<laughs> Yeter Derya yeter.
Çok güzel Derya. Ya bırakın doğum günü kızın.
İn. İn Derya in.
Rampi rampi. Bırakın kızı ya. Maşallah. Maşallah Derya. Devam et.
Sürü sürü cezveler kaynasın kaynasın.
Kızım in aşağı, rezil ettin, şirketi mahvettin.
İnmesin. Size ne ya? Size ne? Size ne?
Kaynasın kaynasın hanımlar göbeğini attırsın attırsın.
Devam et, ben arkandayım. Yürü. Attırsın.
Hanımlar göbeğini attırsın attırsın.
Zeyno sarhoş oldun galiba ha, bana bak. Ne yaptığının farkında mısın?
Albüm yapalım sana, farkındayım.
Derya'yı destekliyorsun.
Daha destekliyorum sonuna kadar, daha çok söylesin, daha çok rezil olsun.
Rampi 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 rampi.
Salak. Çok salak bu karı.
Rampi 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 rampi.
Rampi rampi veresiye vere vere kalmadı. Kalmayacak.
Veresiye vere vere kalmadı kalmadı.
Sende kalmadı. Bende var maşallah.
Veresiye vere
Kız yuhla şimdi yeter Allah.
Süper. Ay çok fena rezil oluyor. Bir rampi.
rampi.
Ay çok ayıp ediyorsunuz ama. Arkandayım kızım, yürü.
Ne oldu? Bir araba laf ettin, söylüyorsun şarkı bakıyorum. Hayırdır?
Ama keyfim yerine geldi birden. Söyleyeyim dedim.
Geldi tabii geldi. Derya yerin dibine vurunca senin keyfin de yerine geldi.
Yerine geldi. <laughs> Ay çok zevkli ama burası. Bir daha bir daha gelelim. Leyla'larla da gelelim.
İyi bakalım hadi.
Ay D J beni çağıracak şimdi.
Ne?
D J beni çağıracak şimdi.
Evet arkadaşlar, şimdi de büyük alkışlarınızla Zeynep'i sahneye davet ediyoruz.
Kendin mi ayarlıyorsun? Bravo, alkış! Gel, alkışlayın!
Yıldızların altında diyeceğiz. Yıldızların altında sevişmek diyeceğiz. Sevişmek ah ne hoştur diyeceğiz. Hep birlikte söyleyeceğiz. Anılarımızla söyleyeceğiz. Gözyaşlarımızla sevişeceğiz, sevişeceğiz. Benim gönlüm sarhoştur yıldızların altında. Sevişmek ah ne hoştur yıldızların altında. Sarhoştur yıldızların altında. Sevişmek ah ne hoştur yıldızların altında.
Vay vay, billur gibi vallahi billur.
Yanmam gönül yansa da, ecel beni
Sese bak sese yavrum.
Ne kadar duru değil mi? İnsanın içini açıyor.
alsa da, gözlerim kapansa da yıldızların altında.
Çok güzel söylüyor değil mi arkadaşlar? He?
Yanmam gönül yansa da, ecel beni
Bir tek sesim be, bir tek sesim be. Yavrum mermer gibi taş, taş. Taş.
Hop hop ne oluyor arkadaşım?
alsa da, gözlerim kapansa da, yıldızların altında.
Öyle taşlı tuşlu mermerli konuşmayalım, ayıp oluyor ya, Allah Allah. Ne oluyor oğlum?
Güzel söylüyor abicim, güzel ne güzel işte. Mis gibi mis.
Bir tek sesi değil ki abicim.
Oo.
Fiziği de on numara. Taş gibi.
Yıldızların altında.
Mermer, mermer.
Ne diyorsunuz arkadaşlar? Lan ne mermeri ne fıstığı ne diyorsun?
Mavi nurdan bir ırmak,
Ne diyorsun arkadaşım sen?
Dinliyoruz işte
gölgede bir
Bakmasana arkadaşım, çakacağım ha.
kardeşim, dinliyoruz kardeşim, Allah Allah.
Hadi lan yürü lan buradan hadi.
bir
Allah Allah, hasta ettin
Allah sana terbiyesizler.
ikimiz
bizi ya bir dakikada.
Ne hapsettin lan? Tamam yeter.
yıldızların altında.
Yeter kardeşim.
Saçmalama.
Yeter sana basmayın.
Mavi nurdan bir ırmak, gölgede bir salıncak,
Şöyle arkanı dön bak.
bir de ikimiz kal.
Şöyle.
Diyaframı sıkıştırıyorsun.
Ben seni şimdi diyaframını sıkıştıracağım şimdi.
Yıldızların altında.
Bakma lan oradan. Yeter, yeter. Abartmayın, abartmayın. Gaz verip duruyorsunuz. Öyle bak, öyle bak. Öyle bak.
La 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 la.
Yere bak. Yukarı bak. Buraya bakmadan nereye bakarsan bak işte.
Mavi nurdan bir ırmak, Gölgede bir salıncak, bir de ikimiz kalsak yıldızların altında.
Önüne bak, önüne!
Mavi meydan bir ırmak.
Yeter! Vallahi var ya bak. Yeter! Gaz vermeyin!
Kalsak yıldızların altında.
Vallahi.
Yanmam gönlüm yansa da ecel beni alsa da gözlerim kapansa da.
Arkadaşlar. Ya yeter arkadaş. Ne oluyoruz ya Allah Allah.
Bundan şey yapıyorsun.
Saçlarından şöyle ensene.
Yıldızların altında. Benim şeyimi bozuyorsun. Gönlüm yansa da ecel beni alsa da.
Tamam yeter diyorum sana ya.
Şaşırtıyorsun.
Kes kes müziği kes, tamam yeter hadi bitti.
Da beni şaşırtıyorsun.
Kes kes. Kes arkadaşım kes.
Yıldızların altında.
Kes. Kes. Bitti tamam hadi hadi tamam yeter yeter.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya? Ben daha parça seçtim ama daha söylemek istiyorum.
Yeter diyorum. Yeter kızım. Kızım öyle.
Daha parçam var.
Allah Allah herkes sana bakıyor ağzının suyu akarak dalacağım şimdi birilerine.
Ya ne yapayım? Sesim herkesin hoşuna gitti. Derya'dan sonra ilaç gibi geldim insanlara. Kulaklarının pası silindi. Hoşlarına gittim, beğendiler.
Vallahi anlat elimden bir kaza çıkacak dalı vereceğim şimdi hepsine diyorum hoşlarına gitmiş beğenmiş.
Niye kıskanıyor musun? Niye?
Kıskanıyorum evet kardeşim. Sevgilimi salla salla şarkı söylemesini istemiyorum milletin önünde. Bitti bu kadar.
Hiç medenice bir hareket değil bu.
Hiç öyle bir derdim de yok zaten. Hadi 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 hadi.
Ya tamam, ben biraz daha söylemek istiyorum. O zaman gel beraber söyleyelim. Hadi gel beraber, beraber söyleyelim.
Şarkı ben, ben bilmiyorum ya.
Beraber. Bir düet, ne dersiniz?
Yok be.
Geri dönmek, inan işen.
Yo ben onları bilmem onu yok olmaz.
Bile, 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 bile.
Tamam tamam bir dakika tamam.
Da, da, ben o zaman romantik bir şeyler söyleyeyim, romantik bir şeyler.
Tamam tamam dur.
Beraber romantik bir şeyler söyleyelim.
Ben oradaki romantik parçaları bilmiyorum üstelik ama istiyorsan benim bir romantik şarkım var senin için onu söyleyeyim istiyorsan.
Ne diyorsun? Tamam. O zaman benim için geldiğini de söyle.
Tamam söyleyeceğim. Ee, evet ben e, kusura bakmayın bu listedeki parçaları bilmiyorum.
Topuklarım araya giriyor. Evet.
Tamam sağ olun. Evet. O yüzden de e, kendi pişir kendin ye usulü, kendi karaoke'ni kendin yap diyerekten ben sevgilime bir karaoke parça armağan edeceğim buradan.
Ya işte Ozan. <laughs> Bana. <clears throat>
Mazinde bin destan yatar, yaşa Fenerbahçe, ne mutlu seni sevene.
Ya.
Yaşa Fenerbahçe, mazinde bir aşkınla coşkunla sen bir yaşa, yükseliyor bayrağın arşa.
Ama olmaz.
Yüz yıl önce doğdu sana efsane.
Re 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 ra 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 Galatasaray Galatasaray Cimbom re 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 ra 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 Cimbom re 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 ra ra
Fenerbahçe. Fenerbahçe benim biricik sevgili. Söyle senden başka kimi var benim?
Cimbom'um benim biricik
Seninle ağlarım, seninle gülerim. Aman Adanalı Canım Adanalı, ben sana yandım güzel delikanlı. Hey. Dur dur, başka bir tane. Yoğurt koydum dolaba ellere vay. Yoğurt koydum dolaba ellere vay. Seni doğuran ana, seni doğuran ana, ellere vay. Olsun bana kaynana, olsun bana kaynana, ellere vay.
Kime diyorsun? Gidelim artık. Lütfen artık ya, sahnelerden inmiyorsun.
Kahve Yemen'den gelir havar yarim,
Ya beni öküz gibi indirdin. Sahnelerin şahı oldun. Beni öküz gibi indirdin ama.
Menden gelir vay vay. Gel gülüm bülbül çimenden gel.
Ne yapıyorsun ya? Ya elin şıfıltılarıyla kavga, kavga mı çıkarayım istiyorsun?
Ya ne oluyor ya? Hiç bedeni değilsin Zeynep.
Hiç öyle bir derdim yok.
Ah!
Ha canı doğ, yoğurt koymuş dolaba.
Kahve Yemen'den gelir havar yarim, bülbül çimenden gelir vay vay.
Ozan ya.
Yarı güzel olanın havar yarim, sesi hamamdan gelir vay vay.
Çok kır okulu şarkılar ama bunlar. Ne yapayım? Başkalarının eline bırakmamak için zorla dans ediyorum.
Vay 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 vay.
Dikkat. Sensei. Rey.
Judo bir felsefedir. Judo, vücudu ve ruhu eğitmek demektir.
Ruh diyor. Ruh diyor, duyuyor musun?
Duyuyorum, duyuyorum.
Judo kişiye doğruluk, nezaket, sabır, alçak gönüllülük, saygı ve sevgiyi öğretir.
Nezaket, sevgi, saygı.
Ya hocam çok affedersiniz ama bir şey soracağım. Yani birbirimize birkaç tane tekme sallayacağız altı üstü. Ne var bu kadar tatavaya, ne gerek var ya?
Bir şeyi ciddiye aldı, bir şeyi de ciddiye aldı.
Kızım ciddiye alıyorum ki soru soruyorum herhalde hocaya.
Pardon, adınız neydi?
Ozan. Yarışmaya da İstanbul'dan katılıyorum.
Arkadaşlar, judonun kelime anlamı nezaket yoludur.
E tamam ben de onu söylüyorum hocam. Yani rakibimizi nazikçe döveceğiz. He? <laughs>
Hayır Ozan, judo bir yaşam felsefesidir. Kesinlikle kaba kuvvete yer yoktur. Birçok savunma tekniği içerir. Yani judo bir dövüş sanatıdır, kavga değil.
Evet, biliyorum ben bunu biliyorum. Ben bu yüzden buradayım zaten.
Önemli olan saldırmak değil, kendinizi korumanızdır. Buna yakın bir başka dövüş tekniği biliyor musunuz?
Biliyorum hocam.
Nedir Ozan Bey?
Evlilik hocam, evlilik. <laughs>
Komiksin, gerçekten çok komiksin.
Arkadaşlar, judoda öğrencilik ve ustalık derecelerinin farklı kemer renkleri vardır. Üzerinizdeki kıyafetlere de judogi adı verilir.
Hocam, çok affedersiniz. Bir şey sorabilir miyim?
Sor bakalım Ozan.
Ee, Şimdi bu, şimdi bu dersleri görüyoruz falan ya, bu şeyin... E, şu uçkurun üst sınıfına nasıl geçiyoruz yani?
Onun adı uçkur değil Ozancığım, kemer. Bir üst sınıfa ne zaman geçersiniz, o da tamamen sizin performansınıza bağlı.
Performans diyor, anladın mı? Uçkur dedin ya.
Allah Allah! Kemer lafı aklıma gelmedi, uçkur diye verdim. Ne var?
Aklın fikrin uçkurunda çünkü.
Hazırız. Rey! Hajime!
Ya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Kıyafetinden çekiştirip durma. Lütfen kıyafetinden.
Hajime!
Dur ya! Ah! Salak. Ayağım. Ayağım biliyorsun çarptı mosmor zaten arkası.
Allah Allah kızım bu, bu. Ne biçim dövüşse bu anlamadık ki. Artık başlayabilir miyiz lütfen? Tamam hocam hazırız biz.
Hajime!
Ya! Salak. Ne yapıyorsun? Saçımı çekiyorsun. Ne yapıyorsun?
Ya kızım herif kızıp duruyor hacime hacime dalacak şimdi bize hacime hacime ya.
Hajime!
Niye ne yapayım? Bazı hoşlanmadığım hareketler var.
Sevişmiyoruz kızım, dövüşüyoruz herhalde. Yatakta değiliz güzelim. Yatakta anladık. Orama dokunma, burama dokunma diyorsun ama bırak şunu rahat rahat dövüşelim bari.
Çok terbiyesizsin.
Allah Allah ne oluyor ya? Hocam rakip kaçtı. Hükmen galip sayılırım, ben karışmam. Şampiyon, şampiyon.
Zeynep lütfen dojoya döner misin? Yeter. Allah. Allah'ım sabır ver. Yeter. İkiniz de arkaya geçin. Şınav pozisyonu alın.
Ben gelmiyorum. Benim hiçbir hatam yok. Gelmiyorum.
Lütfen dojoya geçer misin? Arkaya geçin. İkiniz de şınav pozisyonu alın.
Ben ne yaptım? Ben...
Arkaya geçin.
Çok salaksın.
Şimdi duyularınızın ne kadar güçlü olduğunu görmek için küçük bir deneme yapacağız. Buraya gelmek isteyen gönüllü var mı?
Aktivite gücü ne oldu? Bütün aktivitelere ilk sen atlardın hani. Dövüş olunca tırstın değil mi?
Ama sen kalk. Sen kalk.
Zeynep, sen gel.
Ay ben mi?
Evet, lütfen ayağa kalk.
Hadi hadi. Hadi hadi aktivite gücü. Hadi hakkını helal et.
Güzel.
<laughs>
Merak etme. Sadece küçük bir egzersiz yapacağız.
Ha tamam. Ben merak ettim.
Şimdi bununla gözlerini bağlamanı istiyorum.
Hmm.
Bir dakika bir dakika. Nasıl ya?
Aa, eğlenceli bir şeye benziyor.
Ya başlarım şimdi eğlencesine hocam. Ne yapacaksınız nişanlıma gözlerini bağlayıp da ya?
Anlatıyorum Ozan Bey. Bununla sadece gözlerini bağlayacak, sonra etrafında sessizce yürüyeceğim.
Evet.
Ve sen ne tarafında olduğumu tahmin etmeye çalışacaksın, anlaşıldı mı?
Aa, tamam. Ee, hazırım ben. Sağımdasınız. Arkamdasınız. Solumdasınız. Tekrar arkamdasınız. Tekrar sağımdasınız. Ö- önümdesiniz.
Bravo Zeynep. Harikaydın.
Ay.
Duyuların gerçekten çok gelişmiş.
Vallahi bravo, iyi değil mi? Aşkım hakikaten tebrik ederim, bravo. Olağanüstüydün kız.
Şeydi çok basitti ya.
Kızım nasıl basit bir herif ya. Çaktırmadan böyle tüy gibi yürüdü resmen ya.
Ayakları leş gibi kokuyordu ama.
Kusacaktım yemin ederim. Peynir gibi çok fenaydı.
Yazık ya.
Şimdi size birkaç judo tekniği öğreteceğim. Cihan ve Ozan arkadaşlarınız da bana yardımcı olmak için gönüllü oldular. Evet, hazır mıyız arkadaşlar?
Gönüllü.
Hazırız.
Gönüllü mü oldu?
Evet, başlıyoruz. Kosotogari.
Ne? Ne yapıyorsun lan? Şşt, yavaş. Oh! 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 Oğlum yavaş lan. Bu neydi?
Hizaguruma.
İzle kurma ama dur lan yavaş lan.
Tai otoshi.
Allah! Yeter lan yeter lan! Abi dur oğlum bir nefes.
Ozan bir ses ver Ozan. Hocam normal mi bu hareketler?
Kataguruma.
Ne? Lan!
Aa!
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 Zeynep!
Ozan!
Zeynep!
Olmuş ayaklarının altı.
Ah! Lan yavaş lan! Lan kızım bu tarafı! Aa!
Ozan!
Aa!
Aşkım harikaydın.
Devam edeceğiz. Sorusu olan var mı?
Ah! Vah hocam benim var. Hocam yalvarırım bir başka gönüllü devam etsin artık benim yerime ya.
Olmaz. Ayrıca çok şanslısın. Bütün hareketleri ilk sen öğreniyorsun.
Ha, sağ ol ya.
Değil mi?
Sağ ol.
Tatlım harikaydın. Tebrik ediyorum.
Ya dalga geçme kızım ya.
Hayır uçtun havada. Oradan oraya uçtun Ozan.
Ha?
Kolay mı?
Ya aşkım.
Canım benim. Uçmada bir sıkıntı yok da konmada bayağı bir sıkıntı var.
Her tarafım ağrıyor ya. Ya dalga geçme kızım ya.
Çok kirlenmiş ayaklarının altı çok kirlenmiş.
Zeynep.
Leş gibisin.
Her tarafım ağrıyor. Zeynep.
Ama şimdi bahane. Bahane şimdi evde böyle yatmak için ne yapıyor?
Evet arkadaşlar, judoda imtihanınızı verdiniz ve bu imtihanı başarılı geçenler bugün kuşaklarına sahip olacaklar. Cihan,
Çok heyecanlıyım.
Aferin Cihan.
Duygu,
Tribi daldı ha. Aferin kız.
Mert,
Ay Ozan ya.
Hülya,
Ses.
Öznur, Erdal. Ve son olarak da Ozan.
Sağ olun hocam. Teşekkür ederim hocam. Sağ olun hocam.
Sen onu kazanamadın diyecektim Ozan. Hızlı hareket ettin. Ee, Zeynep o kuşağı kazandı.
Ama ben hocam yani...
Buruşturmuşsun Sağ olun hocam.
Ama o kadar takla attık yerlerde.
Ya o kadar dayaktan sonra kuşak mı istiyorsun bir de?
Asabımı bozma kızım. Allah Allah.
Asab bozsan ne olur ya? Bir kuşak isterim senden, döverim ben seni.
Heh.
<laughs> Yürü yürü sıranın en sonuna. <laughs> Bundan sonra böyle.